Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okuduğumuz, ekranda da görmüş olduğunuz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okumadan videomuza devam etmeyin. Şimdi sizlerle Türk Hava Yolları, Pegasus, Çelebi ve GÜR-SEL hisselerinin incelemesini yapacağız. Türk Hava Yolları'ndan başlıyoruz. Türk Hava Yolları'nı açtığımız zaman gördüğümüz tablo halen iç açıcı sayılmaz. Hemen bakalım dip noktasında yüzde kaç yükselme olmuş. Toplamda en büyük yükselme %18, bulunduğu noktada %15,82. Yani bu kadar fazla mum görüyorsunuz. İniş çıkışlar vesaire falan. Geldiğimiz nokta halen bu. 298,50 seviyesindeyiz. Şuradaki sarı indikatörümüz, sarı çizgimizin altına hissemiz henüz inmemiş. İnmediği için yukarıya doğru yükseliş umudu halen devam etmekte. Bunun haricinde hissemizin düne göre hareketlerine bakacak olursak çok absürt, tam ortada bir hareket görüyoruz. Neden? Dünün zirvesini geçmiş yukarıya doğru, yani yukarıya gidebileceğim, bugün yukarıya doğru gidebilirim izlenimi vermiş. Dip noktasına baktığımız zaman ise ne yapmış? Dünün dibinden daha aşağıda. Burada da diyor ki ben aslında aşağıya da gidebilirim diyor. Yani hem dünün zirvesini geçmiş hem dünün dip noktasının altına düşmüş. Bunun dışında bir ayrıntı daha var. O ayrıntı dünün mumumuzun rengi ve asıl kapattığı nokta. Asıl kapattığı nokta aşağılarda kalıyor. Yani kapattığı noktayı baz alacak olursak o zaman aşağıya bir yöneliş görüyoruz. Aşağıya yönelişten kastımız ne olabilir? Hissemizin 293,83 seviyesini görme riski var. Biraz daha bugün veya yarın düşüş görebiliriz. Endeksimiz negatif ya da nötr olduğu takdirde. Bunun haricinde hissemizden beklentimiz öncelikle bir 311, en kötü 309,86 seviyesine bir dokunmasıdır. Oraya dokunmakta geç kalmış duruyor. Alım fırsatı da 293,83 seviyesine geldiği zaman vardır. Bir diğer alım fırsatı da 311,71'in üstünde günü kapattığı takdirde vardır diyebiliriz. Ama 311'i üstünde günü kapatmadığı takdirde böyle yeni bir oluşum da hissemizden çok beklemiyoruz. Bir çizgi çizecek olursak Hissemizde şu yönlü bir yapıda bulunuyor mu? Evet, bulunuyor. Hemen bunun rengini de ne yapalım? Mavi yapalım. Şu alttaki mavi hükmünü yitiriyor mu? Yitiriyor. Çünkü hissemiz bu beyazların altına düşme ihtimali artık çok zor gibi. O yüzden alttaki maviyi sildik. Kendimize yeni bir zemin noktası oluşturduk mu? Evet, oluşturduk. Bununla ilgili de asıl bu oluşturmuş olduğumuz zemin noktasına göre konuşmamız gerekirse ne diyeceğiz? Aslında biraz önceki söylediklerimizden farklı bir şey söylememize yine gerek yok. Ama dün hissemiz zemine dokunmuş, zemine ayak basmış. Bugün endekste bir sıkıntı olmadığı takdirde direkt yukarıya doğru bir yükselişin olması bekleniyor grafik açısından. Yani şu andaki yorumumuz elbette olumlu Türk Hava Yolları için. Geldik ikinci hissemiz olan Pegasus'a. Pegasus'a geçmeden önce yine bir hatırlatma yapacağız. Nedir? Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Çünkü bugün işleyeceğimiz Türk Hava Yolları, Pegasus, Çelebi, GÜR-SEL hisselerinin aynısını, aynı videoyu kanalımızın oynatma listesi içerisindeki ulaşım taşıma kategorisi altında güncel haliyle her 3 günde bir bulabileceksiniz yeni videolarımızı diyelim. O yüzden abone olursanız en azından yeni videolarımızdan da haberdar olabileceksiniz. Şu anda izliyor olduğunuz videoların da yeni güncel halleri hakkında yeni bir video görmüş olacaksınız dedik ve hemen Pegasus'tan devam ediyoruz. Pegasus dün 2,09 yükselmiş. Grafiğimizi açtık. Grafiğimiz halen içler acısı mı? Evet, içler acısı. Nihayetinde iki gün üst üste endeks aşağıya doğru gitmişken gelmiş olduğu nokta 219,41. Ne bekliyoruz? Daha da aşağıya artık gitmesini beklemiyorduk. Endeks pozitif olduğu takdirde. Endeks pozitif oldu. Pegasus hissemizde ne yapmış? Biraz yukarıya sıçrayış göstermiş. Hatta indikatörümüzde içi boş bir mavi okla yarım al sinyali vermiş. Burada tam al sinyali vermiş. Burada da yarım al sinyali vermiş. Alım fırsatı var mı? Evet, hissemizde bir alım fırsatı var. Yani bu hissemiz de çok artık yani yavaş hareket ediyor. Son zamanlarda eskiye bakarsak bu yeşil ve kırmızı mumlar çok hacimli gözüküyor. Fakat son 1,5-2 haftadan beri de hacimsiz kalın mumlar görmekteyiz.
Eskiye dönüşün başlaması gerekiyor ve çok hızlı bir şekilde hissemizin 253,62 seviyesine dokunması gerekiyor. Hem de yani yaklaşık bir hafta içerisinde, bir haftayı da geçmeden buraya değmesi gerekiyor. Tabii endekste bir düzeltme yapılmaz ise. Alım fırsatı var dedik. Tekrar aşağıya inebilir mi? Oluyor maalesef hisselerimizde bu tarz durumlar. İnerse de ineceği yer 216,41 seviyesidir. Buraya geldiği zaman daha güzel bir alım fırsatı vermiş olacak. Bugün yönü yukarı doğru gidecek olursa da dediğimiz gibi 253,62'ye kadar yolu var Pegasus hissemizin dedik, kapattık ve hemen Çelebi'ye geldik. Çelebi bakalım bize ne söyleyecek. Çelebi 0,10 değerinde yükseliş göstermiş dün. Çelebi'ye geldik, yaklaştırdık. Yaklaştırdığımız zaman bu çizgimizi biz nereden almışız ona bakmaya çalışıyorum. Evet, buradaki büyük uzun düşüş ve buradaki çıkıntıyı baz alan bir noktayı çizmişiz. 2050,3 seviyesi hissemiz dün ve ondan önceki gün bu çizgimizin altına inmiş. Bu çizgimizin altına inmesi biraz vahim bir durum, sıkıntılı bir durum. Bunun altında bizi bekleyen ne var? Bunu bekleyen, yani bunun altında görebileceğimiz seviye, yani şu sarı noktaya zaten değmişiz. Eğer biraz daha aşağıya giderse hissemiz 1971 seviyesine kadar bile düşebilirmiş. Düşebilir mi? Elbette düşebilir. Hissemizin bilançosu iyi, kendisi iyi, şirket yapısı vesaire iyi. Düşmeyebilir. Ne yapacağız? Biz bu hisseye girebilmek için öncelikle 2050'nin üstüne çıkmasını bekleyeceğiz. 2050'nin üstüne çıkmazsa olmaz. Çıktı, hemen aşağı düşebilir mi? Düşebilir. O yüzden 2050 yetmez. Bize 2072 gerekiyor. 2072'nin üstüne çıkarsa o zaman alım fırsatı vermiş olacak Çelebi hissemiz. Aşağı yönelirse de zaten 1971'e gelecektir. 1971'e gelmesi aslında daha güzel bir alım fırsatıdır diyebiliriz. Hissemiz yükselişe geçtiği andan itibaren ilk anda uğraması gereken zirvemiz 2300, sonrasında da 2650 olacaktır diyelim. Çelebi'yi de kapattık ve geldik sonuncu hissemiz olan GÜR-SEL Turizm hissesine. Gürsel'i açıyoruz. GÜR-SEL 1,82 oranında dün yükseliş göstermiş.
Hissemiz nadir hisselerden bir tanesi. Eski zirvesini geçmiş. Yukarıya doğru yolculuğuna devam etmekte. Burada görüyorsunuz, ben her gün yükseliyorum ama az olsun öz olsun demiş. Hacimler küçük ama yukarı yön halen sürekliliğini sürdürmekte. Son geldiği noktaya bakacak olursak hissemizin normalde daha doğrusu evet 190 seviyesini üstünde günü kapatması iyi olurdu. 190,20'de kapatmış günü. Gayet güzel. Yükselişini sürdürecek gibi duruyor. Her ne kadar bir önceki günün zirvesi olan 192,50'ye geçememiş olsa da bir önceki günün dip noktasının üstünde bir dip noktasıyla günü kapatmış. Bundan dolayı yükseliş devam etmekte. Ama bir risk var mı? Var. Hissemiz düzeltmeye gidebilir. Endeksin düştüğü gün hissemiz yükseliş göstermişti. O da garip. Buradaki düşüşü bir düzeltme kabul edebilir miyiz? Hayır. Hissemiz muhtemelen biraz daha yükselip ondan sonra düzeltmeye geçecektir diye düşünüyorum. Şimdilik gayet olumlu yoluna devam etmekte. Peki bu yoluna devam ediyor hocam, biz bu hisseye girelim mi? Ben kesinlikle şahsım adına konuşuyorum. Bu hisseye giriş yapmam. Yükselmiş hissede işim yok. Piyasada zaten onlarca hisse var. Zirvesine çok uzaklar. Onlar varken bu hisseye ben girmem. Ama hissenin içindeyseniz de size sat sinyali vermemiş. Bir kere görüyorsunuz 11. ayın 5'inde sat sinyali vermiş. 2 gün sonra al demiş, maviyi yakmış. Arkasından pembe yanmış mı? Hayır. O yüzden yolculuk devam ediyor. Halen abone olmayanlar abone olsunlar. Beğen butonuna tıklamamış olanlar da yorulmayacaklarını düşünüyorum. Tıklamak için kolay bir şekilde tıklayabilirler. Tıklarlarsa memnun oluruz. Diyelim. Evet, kendinize iyi bakın. 3 gün sonra aynı videolarla görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.